Başkanı Muhittin Böcek böyle de çok güzel oldu. Başkanım, halkımız burada.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Mustafa Erdoğan ve Hüseyin Turan'ın konuk olduğu, Serhan Asker'in sunduğu Görkemli Hatıralar programı Antalya Kitap Fuarı'ndan canlı yayınlandı.
Bütün fuarlar, kongreler Antalya'mızda yapılıyor. Şimdi burada Altın Portakal'ı geçtik. Şimdi kitap fuarına geçiyoruz. Hemen piyano festivali başlayacak.
Dün akşam konuştuk ya, dedim, başkan bu sene niye bize görev vermedi Antalya Altın Portakal'da? Biz her sene kortejde olurduk, gösteri <laughs> yapardık. Şimdi seneye şunu yapalım diyorum.
Bunu söylediği iyi oldu. Hemen gelecek yılı hallettik.
<laughs> Kayıtları alır başkanım, bilmiyor musun sen?
Altın Portakal'da beraber.
Ha, gelecek yılı şöyle yapalım.
Unutuluyor sonra hatırlatmak lazım değil mi?
Gelecek yıl Yeşilçam müziklerinden, Türk sinemasının eski filmlerin müziklerinden bir müzikal yapalım. Açılışı öyle yapalım. İnşallah da bunu Aspendos Arena'da yaparız.
Aynen. Gelecek yıl, her gelen yıl geçen yıldan iyiye gidiyor. Biliyorsunuz Altın Portakal daha önce yerele sadece 1000 kişiyle açılışlar yapılır.
Daha iyi olur.
Evet.
Siyasiler olurdu. Ama biz 10.000 kişilik salonlarda yapıyoruz. Özüne döndürdük. Hem ulusal hem uluslararası. Onun için Mustafa abimizle beraber yapacağız bunu.
Başkanım al. Başkanım.
Yayın cezasının ardından ilk programını Antalya'da gerçekleştiren Görkemli Hatıralar'a Antalyalılar yoğun ilgi gösterdi.
Kültüre, sanata vatandaşımız hasret. Bu pandemi süreci birçok hem esnafımızı hem sanatsal anlamda müzik dünyamızı, sanatçılarımızı, hepimizi, herkesi, herkesle işbirliği içerisinde kültürü, sanatı geliştirmeye devam edeceğiz. Zaten hizmetlerimizde en iyi şekilde ben 27 yıldır başkanlık sürecimde bize destek olan, bizi seçen, seven, kefil olan insanların oylarını namusumuz gibi koruduk. Yanlışın içinde hiç olmadık, Allah'ımıza şükürler olsun. Ve bundan sonra da vatandaşımıza seçim öncesi Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumuz gün itibariyle onların dertlerine derman olmak bizim görevimiz. Yapılması gereken ne varsa planlı, kurallı, kimlikli kent için geliyoruz dedik. Ortak akılla Antalya'mızı yönetiyoruz. Ben bilirim yok bizde. Herkes bilecek. Herkesin dertleri var. Onlara derman olacağız. Sadece ASAT'la ilgili 4 milyar 186 milyon lira 2023'ün sonuna, yani seçim zamanı asfalt yapmak, yol yapmak, vatandaşı kandırmak yok. Biz ne söylediysek sırasıyla öncelikli hedeflerimiz var. Bir taraftan borçlar var, onları yatırıyoruz. Türkiye'de 3. borçlu belediyeyiz. 5.ydik, 3. olduk, kurlardan, dövizden dolayı borçlanmışlar. Yanlış projeler vardı. Biz doğrusunu yapmaya çalışacağız. Biz vatandaşın lehine olan bütün projeleri gerçekleştireceğiz. Yani kamu yararı olacak, halkımızın yararına olan her şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Ankara sizi rahat çalıştırıyor mu?
Zor soru sormayın. <laughs> Çalıştığım yerden çıkmadı diyecektim de. Şimdi olsun, ben tabii ki bugüne kadar 2002 yılı itibariyle muhalefetteyim. Az önce bir fuar kongre merkezinden bahsettim. Büyükşehir'in bile yapamadığını Konyaaltı İlçe Belediye Başkanı olarak yapmıştım zaten. Bu halk bizi hizmetimizden dolayı güvendiği için, satmaz, sattırmaz dediği için bugün buraya bu görevi verdiler. Onun için biz doğru olanı yapmaya devam edeceğiz. Hiç kimsenin bir endişesi olmasın.
Evet.
Ankara'yla yani işimiz var tabii ki. Ama önümüzde süreçte güzel günler gelecek. Hep birlikte inşallah özgürce, hak, hukuk, adalet içerisinde insanlar artık çok özledi bu güzel günleri. Güzel günler yakındır ama birlikte olmak şartıyla.
Başkanım, o zaman yeni kitabı da merakla bekliyoruz. Herhalde biraz da ses getirecek o yeni kitap.
Çok önemli şeyler yazacağım.
<laughs> Harika.
2018'de ben bir tweet atmıştım. Kötü zamanların iyi tarafları da vardır. İnsanları tanırsınız. Özellikle de yanında sandıklarını gibi buna benzer bazı serzenişler olabilir.
Ahleyar'la sizi uğurlayalım başkanım.
Başkanı Ahleyar'la mı?
Kıyamam. Ama hep beraber söyleyelim, tamam mı?
Evet, görüşmek üzere.
Tamam.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.